Herkese merhabalar arkadaşlar. 1919 senaryosunun yeni bir bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Bildiğiniz üzere ben bir önceki bölümümüzde Osmanlı İmparatorluğu birlikte düşmanlarımızı topraklarımızdan attıktan sonra Türkiye'ye dönmüştük bildiğiniz üzere. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni eventlardan dolayı açmıştık biliyorsunuz ki. Bu bölümümüzde artık arkadaşlar Türkiye'yi biraz daha genişletmeye başlayacağım ve bu arada bu seriye bir gün içinde 400 like gelirse anında yeni bölümde atacağım arkadaşlar. Ben de bu etkinliği başlatıyorum artık. 400 like geldiği anda yeni bölüm kapınızda diyorum arkadaşlar. Bildirimleri de açmayı unutmayınız kesinlikle olarak. Şimdi asimilasyonlarımızı hemen yapacağım ve daha sonrasında ise teknoloji puanlarımızı güzel bir şekilde verdikten sonra artık bize yeni bir düşman lazım. Yeni bir düşmandan kastım Yugoslav Krallığı'nı, mesela Yugoslavya Krallığı'nı topraklarımıza artık katabiliriz arkadaşlar. Şuradan bakacak olursak 325 binlik ekonomimiz varken 3 milyon 43'lük ise bir nüfusumuz olduğunu görüyorsunuz. Demokrasini yönetiyoruz. Biz monarşiye yakın zamanda geçeceğiz zaten. Osmanlı İmparatorluğu dediğim zaman zaten fazla bir toprak almaya da gerek yok. Yani Yugoslav Krallığı buradan aşağıdan Birleşik Krallık ve Birleşik Krallık, bakın burada Mısır Krallığı gibi birçok toprağı aldıktan sonra Osmanlı İmparatorluğu'nu artık resmi olarak kurabiliriz arkadaşlar. Bu seriden sonra farklı bir seriye başlayacağım. Bilginiz olsun, o seride Türkiye hakkında olacak yine ama daha da güzel olacak arkadaşlar. Bu sefer 50'den fazla event olmaya çalışacak. Bilginiz olsun diyorum. Şimdi Yugoslavya Krallığı'nı direkt olarak topraklarıma katacağım ve daha ondan sonra ise biraz daha toprak aldıktan sonra artık şu taraflara biraz daha yayılmaya çalışacağım. Çünkü Azerbaycan'da bu sosyalistlikten kurtarmak istiyorum açıkçası. Şimdi askerlerimi hızlı bir şekilde buraya basacağım ve bu arada açıklama kısmında bu senaryonun linki de var. Oradan direkt olarak senaryoya gidip oyunuzu indirip entegre edebilirsiniz. Ve aynı zamanda Discord'umuzda linki var. Yani senaryolarınızı bizle paylaşmak istiyorsanız da oraya da gelebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi askerlerimizi hemen basıyorum. Buradan Yunanistan'dan biliyorsunuz ki bir önceki bölümde bayağı toprak almıştık. Yalnız bizi biraz yormuşlardı Yunanlar. Şuralardan hemen aslında teknoloji puanımızı biraz daha vereceğim. Yugoslav Krallığı'na acaba şuralardan asker bassam. Siz bu arada demiştiniz ki abi başkenti almayı unutmuşsunuz. Ben başkenti almayı unuttum. Evet, başkenti direkt İstanbul yapacağım Yugoslav Krallığı'nı yıktıktan sonra. Askerlerimizi hemen buraya çekelim abi. Gelsinler bunlar. Buradan bakıyorum ki 226 binlik bir ekonomisi varken 920 binlik ise bir nüfusun olduğunu görüyorsunuz. İvan huzurunda devleti biraz daha genişletmişler açıkçası. Yalnız benim 323 bin. Bence ben bu savaşı kazanırım. Yalnız teknoloji puanım o kadar kötü ki bence biraz da araştırmaya şöyle odaklansak arkadaşlar gerçekten iyi olabilir. Çünkü adamın teknoloji puanına bakar mısınız? 0.60. Yani ben bu savaşa girersem büyük bir ihtimal kayıpla çıkma ihtimalim biraz daha fazla açıkçası. O yüzden biraz teknoloji puanına özen göstermemiz gerekiyor. Buradan direkt olarak hemen teknoloji puanlarımızı verelim. 15 tane teknoloji puanımız açıldı. Aşağı tarafa vereceğim. Tabii ki de bunu biraz daha bize açıklanmış şey olması lazım. Arttırması lazım. Güzel. Şimdi arkadaşlar araştırmayı bir kapatalım. Teknoloji puanımız kaç oldu? 55 oldu. Hemen Yugoslavya yakalamak için biraz daha para basmamız lazım. 100 bini geçtikten sonra biraz daha ara teknoloji yöneldikten sonra bence artık Yugoslavya Krallığı'nın teknoloji puanını da geçmiş olacağız arkadaşlar. 200 bin para bize yeter de artar bile. Şimdi şuradan araştırmaya biraz daha veriyorum ve daha sonrasında ise teknoloji puanımın ne kadar olduğuna bakacağım. Yugoslav Krallığı'nın şu an 0.62. Bunu yakalayabiliriz. Yani yapabiliriz bence biz bunu. 209 bin, 186 bin, Hadi abi azalabilirsin. Tamam, güzel. Şimdi şöyle bakacağım. 10 tane oldu. Gördüğünüz üzere şunları hemen veriyorum. Araştırmaya falan daha çok vereceğim için şuradan hemen kapatabilirim burayı. Burayı kapattıktan sonra arkadaşlar bakıyorum ki 0.65 az da olsa geçmeyi başardık arkadaşlar. Şimdi artık savaşın başlatmaya başlayabiliriz. Çünkü gördüğünüz üzere bayağı bir asker bastık buralardan ve bu askerleri bizim kullanmamız gerekiyor. Şimdi şuralardan hemen savaşımı ilan ediyorum arkadaşlar. Bakalım kimse gelir mi bu savaşa? Kimse gelmez. Gayet güzel. Bir zamanlar komünizm sanırsam şey olmuş artık. Nasıl desem monarşiye dönmüş. 4350, 3860 hemen buraya. Buradaki 2586 ordumu düzgün kullanmam gerekiyor. Çünkü ileriki safhaları arttırdığım zaman bu orduyu büyük ihtimal ileriki safhalarda yemeye başlayacaklar arkadaşlar. O yüzden arkaya biraz da olsa yani fazla destek veremedik ama destek vermemiz gerekiyor bizim buralara bir an önce. Hatta denizden de bir çıkarma yapalım. Büyük Yugoslavya Muharebesi'ni başlatacağız da bakalım. Güzel. Bir yeri alamadık. Sadece bir yeri alamadık. Orayı da şimdi alacağım ben zaten. Evet, burayı gördüğünüz üzere arkadaşlar ilerletirken Yugoslavya buradan ilerlemeye başladı. Yani burayı hemen çözmemiz gerekiyor. 6423, buraya bu kadar ordu yollasak yeter. 4762 de buraya. Arkadaşlar bu seriye anında 400 like gelirse anında yeni bölüm kapınızda, merak etmeyin diyorum. Yeni bölümde zaten hemen videosunu çekeceğim biraz sonra, yani bunu arda arda video çekeceğim için. İddiam benim geçerli. Bu arada haberiniz olsun. Şimdi 623 sen buraya, sen de buraya. Burada biraz sıkıntı yaşayacağız. Neden biliyor musunuz? Burada ordumuzu düzgün bir şekilde dağıtamadık açıkçası. Yani şurayı bir toplayalım. Yugoslav Krallığı'nın teknoloji puanını da geçip buna savaş ilan etmek gerçekten güzeldi ama ileriki safhalarda dediğim gibi orduları bayağı güçlenecek demiştim. Şimdi bize biraz para lazım. Asimilasyonlarımız iptal oluyor arkadaşlar. Bunu bir şeyler yapmamız lazım. Nüfusumuzun en çok nereden çıktığına şöyle bakmak istiyorum. Nüfusa geliyorum. Şöyle bakıyorum. Fethiye'den çok fazla nüfus çıkıyormuş. Hemen şuradan bir nüfusa basalım. Evet, paramız bitti. Çanakkale'den de asker çıkıyormuş. Yalnız hareket puanı verdik. Adam 13.906'lık orduyla bana karşı bir itmeler yapıyor. 4771. Tamam, buradan bu şekilde. Evet, İtalyan ordusu da gelmeye başladı gördüğünüz gibi. İtalyan ordusu gelirse gerçekten benim için iyi olabilir diyecektim ki şuraya biraz da ordu basalım. Aynen. Başka ordu basabileceğimiz bir yer. Şuralara basalım çünkü burada artık ordumuz bitti. Şuralara artık para da bitti. Bas abi şuraları. Abi bu toprakları ittiremiyoruz. Yani yapacak bir şeyimiz yok. Şuradan 1933 İtalya aşağıdan ordu getiriyor. İnşallah ordular buraya geliyordur diyeceğim. Çünkü ben bu savaşı beraberlikle sonuçlanacak. Bir ben alıyorum, bir o alıyor. Şuradan hemen topraklarımıza basacağım. Evet, Yugoslav kendi topraklarını kurtardı. Bir de Bulgaristan topraklarına gidiyor. Yani Bulgaristan zaten onundu. 3000 şurayı şöyle bir toplayalım ben. Sen şuraya bir geç. Tamam, İtalya arkadaşlar bu savaşa geldi. Gayet güzel bir şeye ulaştık. Güzel, sevindim İtalya'nın bu savaşa gelmesine. Tamam. Burayı birleştiriyorum. Burayı da birleştiriyorum.
En azından buraları alabilirsek bizim için güzel olabilir. Güzel topraklar duruyor çünkü burada. İtalya'da habire toprak büyütüyor. Bu ne? Nasıl bir İtalya bu ya? Şurayı şöyle al. Tamam, hemen buradan şöyle biraz toprak toplayalım. Oğlum şuraları alayım da ben de. Burayı kaptırmayalım arkadaşlar. 1151. Tamam. Buraları da alalım. 399 arkadaşlar. Burayı hemen şöyle bir toplayacağım. Allah'tan İtalya fazla şey yapmıyor ya. Yani İtalya'nın da bayağı toprağı oldu bu arada. Yani Roma kuracak adamlar neredeyse. Ya şurada büyük bir ordu var. Bu orduyu hemen topraklarıma katacağım. Tamam. Yugoslav Krallığı'yla bir barış yapabiliriz artık. Hatta İtalya'nın barış yapmasını bekleyeceğim arkadaşlar. Sebebini hemen söyleyeyim. Belki olur da az bir toprak alırlarsa ben tam toprak alacağım diyecektim ki Yugoslav'la tam barış yaptılar. O zaman biz de tam barış yapalım. Yugoslav gel bakalım. Evet, İtalya bu savaşta bayağı güçlüydü açıkçası. Çünkü ben bu savaşta pek fazla şeyim olmadı. Savaş ilan etmeme rağmen, Yugoslavya teknoloji puanında geçmeme rağmen Yugoslav bana bayağı büyük darbeler vurdu açıkçası. Yani Belgrad'dan ne kadar ordu çıkıyor bilmiyorum ama ben bayağı safe düştüm burada. Buradan kalacağım, geriye geçeceğim. Şuradan direkt olarak askerlerimi ilerletiyorum. Ve asimilasyonlarımızı yapıyorum arkadaşlar. En azından Yugoslavya muharebesinden güzel bir toprak toplamaya başardık. 378 bin ekonomimiz varken 3 milyon 357'likte bir nüfusumuz olduğunu görüyorsunuz. Ben şimdi nüfusumuz 500 bin yapmaya çalışacağım. Sürekli savaş, sürekli savaş. Hepsi bir yere kadar diyeceğim arkadaşlar. Biraz nüfusumuzu arttırmamız lazım. Mallarımızı arttıralım. Çünkü nüfus neden arttırıyorum? Savaşlarda gördüğünüz üzere benim askerlerimden fazla toprak gelmiyor açıkçası. Yani askerlerim yok. Fazla asker çıkmıyor benden. O yüzden askerlerimi biraz arttıracağım ve daha sonrasında ise araştırmaya ve teknoloji puanlarına yükselmeye başlayacağım. Hatta bu savaşta bakın şöyle düşmanlarımızı gözetecek olursak İtalya Krallığı bir tarafta büyümüş durumda. Aynı zamanda Libya tarafında da büyümüş durumda arkadaşlar. Ve Fransa aşağıda Büyük Birleşik Krallık Savaşı'yla falan ya da büyük bir ihtimal kendi aralarında savaş yapıyorlar. Yani savaş ilan ediyorlar birbirlerine. Buhara Sovyet Halk Cumhuriyeti mi? Vay anasını. Buhara Halk... Ne güzel toprak devletler kurulmuş buralarda. Şuradan araştırmaya biraz daha verelim. Nüfusumuzun kaç olduğuna bakmak istiyorum. 3 milyon 989'luk bir nüfusumuz oldu. Yani şu an 4 milyona doğru gidiyoruz açıkçası. Hatta var ya, ben bu nüfus şu an 4 milyon oldu mu? Olmadı. Şu nüfusu 4 milyon yapalım be. Nüfusçum gel bakalım. 4 milyon 21. Tamam. Arkadaşlar şu an 4 milyonluk bir nüfusumuz var. Gayet güzeliz bence. Yavaş yavaş da 7000 aboneye doğru gidiyoruz bakalım. 7000 abonede güzel bir çekilişimiz olacak. Açıklama kısmında Discord'umuza kesin olarak gelmeyi unutmayınız bu arada. Şimdi Birleşik Krallığa şöyle bakacak olursak bir tek başına kalmış gibi duruyor. Yani tek böyle vasalları var ve Fransa ile falan savaşıyorlar sanırsam şu anda. Ben de var ya Birleşik Krallık Savaşı'na bence katılabilirim arkadaşlar. Çünkü Birleşik Krallık gördüğüm kadarıyla biraz güçsüz kaldı. Yani diğer devletlerin önünde. O yüzden şuradan hemen askerlerimi basmaya başlayacağım ve Misak-ı Milli'den sonra Osmanlı büyük hayallerine, Osmanlı hayallerine dönmeye başlayabiliriz diyorum. Şuradan hemen askerlerimi arttıracağım. Hakkari'den falan askerim çıkarken Musul, Şam gibi birçok yerimde askerim çıkmıyor fark ettiyseniz.
Bunu hemen şuralardan, hatta başkentimizi artık dahadan diplomasiden şöyle bir İstanbul yapalım. Hükümet biçimini değiştir yapamıyoruz değil mi? Tüh be. Başkenti şöyle bir taşı. Tamam. Başkent taşındı. 19 Aralık 1929'da başkentimizi artık İstanbul yapmayı başardık arkadaşlar. Buradan hemen askerlerimi çekiyorum. Birleşik Krallık Muharebesi'ne artık başlayacağım. Hatta var ya, direkt olarak şeyi de alacağım. Kıbrıs'ı da alacağım abi. İnşaat. Aramur'dan hemen bir şöyle toprak asker basalım. Ve daha sonrasında ise buraları hemen arttırıyorum. Böyle birleştir abi buraları. Güzel. Şimdi 20.000. Arkadaşlar şu askeri şurada bir dağıtalım. Şöyle bakacak olursak zaten Birleşik Krallık fazla toprağı olmadığı için buraya bir de şey kurulmuş. Filistin devleti kurulmuş. Filistin devleti kurulması güzel oldu açıkçası. Şuralardan hemen şöyle abi bas askerleri de buraları da güzel bir şekilde toplarız en azından. Şimdi Birleşik Krallık'a savaş ilan ettiğim zaman Yemen Müttefik Krallığı gelsin abi. Uman gelsin. Bhutan ve Nepal gelebilirler bunlar. Bunlardan zaten fazla bir zarar geleceğini düşünmüyorum bana karşı. Birleşik Krallık Muharebesi'ni hemen başlatıyorum ve daha sonrasında ise buralarda büyümeye çalışacağım. Ve aynı şekilde arkadaşlar topraklarımın biraz daha büyümesi için Filistin Devleti'ne de bir savaş ilan edeceğim. Filistin gel bakalım. Evet, ben bu savaşı kazanacağım. Yani en azından Orta Doğu'da kazanacağımdan %100 eminim. Çünkü Birleşik Krallık burada bayağı güçsüzleşti. Açıkçası Fransa falan bu savaşa katıldığı için şuraya şöyle biraz ordu atalım da en azından diğer devletlerin gözünde biraz daha girmiş oluruz. Yani ne bileyim, kendimizi onların yanındaymış gibi gösteririz. Daha sonrasında sırtlarından vurabiliriz evvelallah. Evet, şimdi Birleşik Krallık 16.000 ordusu var arkadaşlar burada. 1642, 3000 şuralardan hemen ordu basacağım. Şurayı ben biraz daha zayıflatayım. En azından oradan biraz daha vuralım ki sıkıntı yaşamayalım arkadaşlar. Şuradan ordu. 3000 şöyle bas abi. Arkadaşlar orada büyük bir ordu gördüm ben az önce. 16.000'lik bir ordu nüfuzu gördüm. Asker al yapacağım. Hareket puanım yok. Peki. Şöyle biraz bakalım orduları. Şimdi 13.000 ordusu kaldı. Yani her defasında birkaç da asker vurarak oraları zayıflatmaya çalışıyorum ama lakin bir yere kadar arkadaşlar. Yani bir yere kadar zayıflatacağız. Çünkü orada askerimiz artık bitmiş olacak bizim. 3845. Şurayı şöyle topla. Açıklama kısmında birden fazla senaryo linki bıraktım. Yani direkt sitemize gidip sitemize üye olmak bu arada ücretsiz arkadaşlar. Yani üyelik paralı falan değil, haberiniz olsun. Yani bunu bana sürekli diyorsunuz çünkü olmuyor arkadaşlar. Ücretsiz. Ücretsiz yaptık her şeyi biz orada. Şimdi Birleşik Krallık buradaki ordusunu hareket ettirmiyor. Lakin buradaki ordusunu görürse eğer büyük ihtimal benim başım büyük bir belaya girecek büyük ihtimal arkadaşlar. Şuradaki Orta Doğu'dan biraz daha topraklar almaya devam edelim.
Güzel. 13.000'lik ordumu geriye çeksem mi diye düşüneceğim ama geriye çekmek bence güzel olmayabilir. Şuradan Filistin'le bir barışımız yapalım. Orada Birleşik Krallık toprağı falan var mı? Yok. Evet, Birleşik Krallık sonunda bir atraksiyon göster diyecektim. Buradan topraklar açıldı. 1114'ü hemen buraya atacağım. 1526'yı buraya, 9017'yi buraya. 13.600 şuraya geç bakalım sen be. Yani şimdi buradaki bakalım burada kim yönetiyor? Kanada buradan çekildiği sürece arkadaşlar, Kanada burada ne iş var bilmiyorum ama Orta Doğu'da hep sürekli devletler birbirleriyle karışıyorlar ya. Vallahi bak. Şurayı şöyle bir topla bakın, şuradaki isyancılar yeni bir devlet kurabilir. En azından bunu görebiliriz, göz ardı edebiliriz. Evet. Sonunda orayı da yıpratmayı başardık ve yıktık arkadaşlar. Daha sonrasında sen buraya. Sen de buraya. Güzel. Yani şimdi şu küçük ordu askerler Hearts of Iron 4'teki hani alıp başına giden ordular var ya. Aynı onun gibiler arkadaşlar. Hemen buraları bir toplayalım. Sen şuraya, sen şuraya, sen buraya. Güzel. Şimdi Birleşik Krallığı topraklarımızdan atmayı başardık. Lakin Fransa'ya geçti biliyorsunuz ki o topraklar. Bundan sonraki savaşımız artık Fransa savaşı olacak. Yani bir şey diyemeyeceğim ama şuradan şöyle bastığım anda şöyle alalım abi. Hatta şöyle bir şey yapacaktık, dur. Buna gelip barış müzakereleri diyecektik. Bundan toprak alacaktık diye biliyorum ben. Çünkü o zaman vasallar falan diğer devletler barışı kabul ediyorlar diyor biliyorum arkadaşlar. Yok ya, etmiyorlar. Peki peki. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümümüzde kaldığımız yerden görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Eğer bu seriye 1 saat veya 2 saat içinde 400 like gelirse anında yeni bölüm atacağımı haberini verebilirim size arkadaşlar. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
You can't fall asleep when you're counting stars. Get it together. Your mind can't sleep when you let it start.